Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Şimdi aracımızın ön kaputunu öğrencimiz Özge Nur'la beraber tekrar edeceğiz. Kaputumuz açık.
Evet.
Şimdi soralım.
Sorun. Siz mi sorarsınız, ben mi sayayım tek tek hemen?
Parçaları sen tek tek say canım benim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sigorta, akümüz, burası hava filtremiz, fren yağı, motor burası komple, cam suyu ve antifriz suyu.
Evet. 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 Peki şu neydi? En arkadaki canım.
Hangisi hocam? Buradan yağ kontrol ediyoruz.
Yağ dolumu kontrol çubuğu.
Hem yağ dolumu hem de yağın hangi miktarda olduğunu kontrol ediyoruz.
Evet.
Kontrol çubuğu.
Peki burası neydi?
İşte bunu <laughs> radyatör.
Radyatör.
<laughs> Evet, burayı da radyatör diyoruz.
<laughs> Radyatör. Tamam. Aynen.
Tamam.
Şimdi tekrar Özge Nur çubuğu çıkar bakalım.
Tamam hocam.
Yerine bırak. Ve kapağımızı kapat bakalım benim gösterdiğim gibi. Tamam. Peki. Bir de sınavda lastiklerini kontrol etmeniz isteniyor.
Evet.
Ayaklarınızla yapar mısın bir?
Aynen.
Evet, bu şekilde kontrolü sağlanıyor. Evet. Dört lastiğinde kontrolü bu şekilde yapılıyor. Diğerini de. Evet.
Lastikler.
Teşekkür ediyorum. Peki bir şey daha sorayım.
Rica ederim.
Bagajda olması gerekenler nelerdir? Bir bagajı açar mısın Özge Nur?
Ne yapılması gerekenler
Bagajı bir açar mısın?
nasıl açacağız bunu?
Dur şuradan açalım.
Alttan mı?
Heh.
Tamam.
Evet. Bagajda olması gerekenler nelerdir?
Yangın tüpümüz mutlaka olması gerekiyor.
Evet.
İstetme lastiğimizin olması gerekiyor.
Evet.
İlk yardım çantasının olması gerekiyor.
Evet.
Onun dışında bu dubalarımızın olması gerekiyor.
Dubaları biz aslında çalışmak için bırakmışız ama reflektör.
Bir tane mutlaka olması gerekiyor diyor.
Reflektör. Heh, reflektör.
Reflektör mü?
Hı hı. Evet, bir de bijon anahtarıyla kriko.
Evet, lastiği değiştirmek için tabii ki istetmeye koyunca onlar da lazım.
Tamam. Aynen, aynen, kesinlikle. Tamam canım. Kapatabiliriz Özge Nur. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok sağ ol canım.
Rica ederim.